Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Navitech navigasyon, Navitech Px 408 navigasyonun çalışması, kurulumunu anlatacağım size. <coughs> Şöyle bir şey. Gördüğünüz gibi navigasyonumuzda ses, arka ışık, dil, e-kitap, resim, oyun, video, müzik, GPS bilgisi ve navigasyon var. Yani bunda hem video seyredebilirsiniz, hem resimlerinize bakabilirsiniz. Tabi resimlerinizi flash'a yükleyip burada gördüğünüz gibi buraya atarsanız, attığınızdan buradan tüm resimlerinize, belgelerinize bakabilirsiniz. Artı resim, video demiş, müzik dinleyebilirsiniz. MP3 olarak atıp müzik de dinleyebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi normalde navigasyon olarak kullanıyoruz. Navigasyon, bunun ayarlar bölümüne de girip bakabiliyoruz. Şöyle ayarlar bölümü, kalibre, sistem bilgisi, USB. Bu Navpad dediği şey navigasyon yolunu, en önemli olay bu mesela. Navigasyonu kurduk içine. Navigasyonu nereye kurduysak onu X olarak buraya tanıtıyoruz arkadaşlar. Ve bakın navigasyonu da otomatik olarak başlat demiş. Hatta bu işareti kaldıralım. Direkt navigasyonu başlatmasın. Şimdi arkadaşlar biz bunları gördükten sonra navigasyonumuzu açalım. Genelde Navitech navigasyon sistemleri hep aynıdır. Yani iki şekilde sistem var. Bir yeni nesil olanlar var. Bu bir eski nesil olanları var. Evet, şimdi burası geliyor. Burada ayarlar, yönet, ayarlara bakalım ilk önce. Ayarlarda harita ekranı, ses ayarları yapıyoruz. Ses düzeyini falan arttırıyoruz burada. Navigasyon hakkında bilgi veriyor burada da. Yine aynı şekilde. Uyarılar hakkında. GPS, güzergah bilgileri ve bu da navigasyonumuzun hakkında bilgi 835 27 olarak modelini ve sistem numarasını gösteriyor. Bunlar genelde ayarları. Bunlar standart geliyor zaten, fabrika ayarları aynı şekilde. En önemli şey burada navigasyonu bul diyoruz. Adres bul diyoruz. Türkiye, gideceğimiz yer neresi mesela? Türkiye'de mesela Çankaya yazalım. Evet, Çankaya burada yazmış mesela. Çankaya, Konak Çankaya Mahallesi. Burada Ankara Çankaya Mahallesi. <coughs> Buradan bir adres seçelim mesela. Ankara Hoşdere Caddesi diye. Hoşdere Caddesi, Çankaya Hoşgörü Park içi yolu mesela. Basalım bunu. Tamam, şimdi buraya nasıl gideceğiz? Bu şekilde yaptıktan sonra Mesela şöyle kavşağa bastığımız zaman burada hangi kavşakla birleşimini göstermesini istiyor. Mesela Çankaya Ehl-i Beyt kavşağıyla birleşimini göstersin bize. Biz çünkü tam adres yazmadığımız için bu şekilde. Buradan hedef olarak ayarla diyoruz. Evet, şu anda navigasyonumuz geldi. GPS'i bulduktan sonra, evin içinde pek zor bulur GPS ama GPS'i bulduktan sonra otomatikmen yürümeye başlayacak. Arabayla yürüdüğünüz zaman bize yolu tarif etmeye başlayacak. Bu şekilde. Buradan da tabi rotamızı değiştirebiliriz mesela. Rota bilgisi, rotayı kaydır, rotayı düzenle. Nereden gitmek istiyorsak o şekilde yapabiliriz. Bu geçmişimize bakabiliriz. Yönetten geçmişte nerelere gittiysek oraları görebiliriz. Bir de kayıtlı arama yapabiliriz. Mesela biraz önceki yeri görüyorsunuz. Bu yeri kaydedebiliriz mesela. Hedef olarak ayarlamadan önce ayarladığımız, gitmek istediğimiz güzergahı mesela burada diğer seçenekler deyip favorilerimize ekleyebiliriz arkadaşlar. Favorilere ekle, geçiş ekle, başlangıç olarak ayarla. Mesela her zaman aynı noktadan gidiyorsak ya da evse bura, evimizse başlangıç olarak ayarla da diyebiliriz yani. Bu şekilde de kullanabiliriz. Şimdi bu şekilde şurada zaten pil durumu ve navigasyona bağlanıp bağlanmadığını gösteriyor. Bakın pilin ne kadar olduğunu, navigasyonun şu anda bağlantı göremiyoruz. Evin içinde olduğumuz için bağlantımız yok maalesef. Bağlantı olmayınca da hiçbir işlem yapamıyoruz tabi. Evet, burada navigasyonumuz bu şekilde arkadaşlar. <coughs> Bu şekilde ayarlamalar yapıyoruz ve yolumuza devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, videomuz burada bitmiştir. İnşallah sizlere yararlı olmuştur. Kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayınız. Teşekkürler, sağ olun.